Hepinize merhaba. Bugün Antrenmanlarla Matematiğin ikinci seri. Yazarımız Halil İbrahim Küçükkaya. İçeriğine baktığımız zaman sayılardan başlıyor ve grafiklerde bitiyor. Antrenmanlarla Matematiğin ilk kitabını çözenler için ikinci kitaba geçişte çok fazla yarar sağlıyor. Sayılardan, temel kavramlardan başlayıp grafiklerde bitiyor. Bu kitapta Antrenmanlarla Matematiğin ilk serisinde olduğu gibi her gün günlere ayırmamış. Bu şekilde konu konu ele almış. Siz kendiniz günlük ne kadar çözebiliyorsanız kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde günlük değil de konu başlıklarını haftadan haftaya olaraktan ele almış. Toplamda 14 haftadan oluşan bir kitap. Sayfa sayımız 408. Bu şekilde kitap. Aynı zamanda video çözümlerine Antrenmanlarla Matematiğin uygulamalarından ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.